Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta parkur zamanı arkadaşlar. Parkur yapacağız. İlk de düştük ya. Burayı yavaş geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Burada zaten bug var. Brawler Remzi, teşekkür ederim, ona bug vardı. Bir, o da onun kanalından linki koyarım. Düştük. <clears throat> O da benim gibi arkadaşlar, oyun videoları çekiyor. Linke koyacağım. Brawler Remzi'nin kanalına abone olup like atın he. ona abone olmuş arkadaşlar. Bunun için size teşekkür ederim. Kim abone olduysa. Şimdi arkadaşlar. Aynen burası da geçtik. Burayı da geçtik. Burası nasıl olur acaba? Ben şurası. Aynen burası. Hmm, sonra şunu mu acaba? Bu değilmiş. <clears throat> Önce şurası. Aha. Burası. Sonra burası. Sonra da arkadaşlar şurası diyorum. Bak. Burası değilmiş. Ama ben onu tuttum. Burası. Burası. Burası değilmiş. <clears throat> Burası. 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 Aynen burası ve demek ki yeşil arkadaşlar. Bak böyle. Böyle. Böyle ve şöyle anladık. Güzel geçtim he. Şöyle. Arkadaşlar bu videoya artık sekiz like gelirse Roblox'un devamı gelecek. Bastım şu anda. Aynen. Pek iyi değilim parkurlarda. Evet. Şöyle zıpladık. Şöyle de zıpladık. Aynen be. Burada hangisini diyorsanız. Şöyle şöyle. Böyle mi? Hayır, böyle değilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. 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 Şunu şöyle. Aynen. Ve sonuncusu nasıl acaba? Böyle. Acaba ben buradan oraya. Ana. Direkt zıpladım ya.
Burası da kolay bir şekilde geçelim. Burası artık bug'lı değil. Burası biraz zor arkadaşlar ya. Sonuncusu ve geçtik. Burası normal zaten. Baksanıza diğerleri hala nerede, ben geçtim ya. Galiba ilk bitiren ben olurum. Başka da geçen yok zaten. Herkes ölüyor yani, ben geçeceğim ilk. Burası da biraz zor. Bakın gördüğünüz zor. Bu belli zaten. Ben geçtim şu anda ve zıpladım. Dur, checkpoint alalım. Ve sonun. Şimdi neredeyiz? Burası normal arkadaşlar. Checkpoint alalım. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu da altı. Burası da bayağı zordu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Hani bir adam geçmiş şu anda orada kalmış. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Abi ya yeniden başlayacağız arkadaşlar, olmaz böyle. Neredeydik? Aynen.
Şöyle. Şöyle. Şöyle bakın burası da zor arkadaşlar. Buraya kesinlikle böyle atlayınız. Bakın düşüyor gördüğünüz gibi. Onun için bakın böyle atlayın. Abi ya yine düştük ya arkadaşlar. Ben bunu geçemeyeceğim mi ya? Abi arkadaşlar ben bunu geçip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı zorlandım orada. Burası zaten çocuk oyuncağı, geçebilirsiniz. Tek defada geçtik. Burası zorlu biraz. Aşağı düşmeyelim de arkadaşlar. Evet şöyle bu bir, iki, üç, dört, beş, altı ve burası da bir lan düştüm. <clears throat> Orada zorlanacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. <clears throat> Yakından gösteriyor ya. Ben böyle istemiyorum ama. Şöyle burası da böyle geçeceksiniz. Öbür türlü böyle düşüyorsunuz. Checkpoint'imizi de alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada biraz dikkatli olun arkadaşlar. Ama nedense burada da bug var. Bir bekleyin arkadaşlar, geçeyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle atladık mı? Atladık mı? Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Burada çok fena zorlandım. Evet arkadaşlar bayağı uğraştım. Ve bayağı zorlandım. Oha diyorum yani. Böyle parkurlar yok ya. Hii. Görüyorsunuz zaten. Bak böyle gösteriyor arkadaşlar, bir şey anlayamıyorum ya. Bu balıklarda zorlanabilirsiniz. Oyun laglandı şu an.
Arkadaşlar en sevmediğim yere geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten bende suç değil. Yani <gasps> lan geri buradan mı başlıyoruz ya? Al abi ya. Tamam geçtik, bu bir. E lan arkadaşlar. Tam tersi. Çok kafam karıştı arkadaşlar. Oh be sonunda ya. Geçelim istiyorum arkadaşlar şunu. Bu da zor. Görüyorsunuz zaten. İntihar ediyorum. Neredeydik kalmıştık? Arkadaşlar geçemeyeceğim. Geçip geliyorum. Arkadaşlar çok uğraştım geçmeye ama geçirmiyor. Bir de sizle deneyimledim. Bu arada kendi haline geldi. Demin kafamı karıştırdı. Geriye döndürdü beni ama geçtik sonunda. Oh be. He, dur arkadaşlar. Yeniden şöyle. Dur checkpoint'imizi alıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi neredeyiz? En zor yerdeyiz. Burası da biraz zor gibi. Bana zor gelmedi.
Ah, işte bura zor arkadaşlar. Biraz zor. Kırmızıya değmiyoruz. Ve gördüğünüz gibi değdiğinizde böyle bir, ama ben onu geçtim. Şöyle şuradayız. Şurayı seçiyorum. Ve en zor yere geldik. Ben burasını geçmeyi denedim ama zor geçiliyor. Bayağı zorlu. Kırmızıya değiyorsunuz ve gördüğünüz gibi geri itiyor sizi. Bakın sonuncusu ya. Oh be. Burada da görünmez zaten, görüyorsunuz. Burası da arkadaşlar oyun bitiyor gördüğünüz gibi. Bak burada da bug var arkadaşlar. Oyunun son adımlarındayız. Yine bastık gördüğünüz gibi. Yine bekleyin arkadaşlar, geçip geleyim. Evet arkadaşlar, son adımdayız gördüğünüz gibi. Geçtim onu da. Checkpoint'imizi alalım. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Son adımlarını da yapıyorum. Öldük ya. Son adımı yapamadık. Şöyle yapacağım ama bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, beş. Oyun bitti. Şurada da bir parkur var. Onu yapmayı deneyeceğiz. Ama kesin geçemem yani. Onun için zaten arkadaşlar şurası sizi çok fena hızlandırıyor. Görüyorsunuz. Dur bir duralım ya. Bakın çok fena. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.